Am I the only one who made it?
Vallahi maalesef öyle görünüyor. Karadaki kuvvete bak kardeş. Allah Allah. Koçum benim. Yine
Carlos? Come in. Carlos?
Carlos.
Damn it. I guess I'm out of range.
Yok, menzil dışı değil de biraz sanki bana yerin altına gömdüler seni. Ondan böyle. Vallahi uyuyor gibiler ama ölmüşler. Ama her an her şey olabilir. Bak. Her an her şey olabilir. Bunlar uyuyor. Sen bir git. Ya bir size ben bir sıkabilir miyim? Ya ben kurtulayım da sizden abi. Sonradan arkadan gelmeyin. Şunu da sen al. Öldü. Tamam. Oğlum, da. Oğlum sonra üstüme atlamayın. Altıma sıçıyorum sonra. Oha! Adamın ayakları da gitmiş. Benden önce kim saldırdıysa bacaklarını kesmiş. Hadi bakayım. Aa, ama olur mu ya? O da neydi? Ay, yemin ederim bu oyunu herhalde üç defa falan oynadım. <laughs> Her seferinde unutuyorum lan nereden ne geleceğini.
That fucker's still alive. I can't stay here.
O ses neydi lan öyle? Vallahi yaratıktan kaç diyorsun da nasıl? Bir de onu söylesen. Yani pek. Abi alsana ya. Vallahi ayak sesleri geliyor gümbür gümbür. Gümbür gümbür geliyor namussuz. Namussuz. Namussuz orada mısın? <laughs> Buradayım <laughs> diyormuş. Aha geldi vallahi. Buradayım Jill. Senin için geldim. Yanıyorum senin için Jill. Söndür ateşimi Jill.
Swim.
Vallahi kancık yüzemiyor. Göreceğiz şimdi.
Carlos, Bond.
Hah.
We didn't make it. The train derailed.
Neyi lan? Hala yazık oldu lan Mihail'e. Öldü oğlum herkes.
Mikhail, everybody.
Mihail yazık oldu. Ha, bizim adam yüzmeyi biliyormuş. Ne oldu Necla?
They all left us to die. What the fuck?
Oha ya abi harbiden çok küfür ediyor bu kız ya. Ya niye küfür ettirmişler ki böyle? Koş koş koş. At onu at onu at onu. Koş koş koş. Zıpla zıpla zıpla. Opa. Kızım kaç kaç. Eyvah ki eyvah. White. Yavrum benim. Atla hadi hadi. Ulan iyice çirkinleşti bu hayvan. Şuna bak.
Come on!
Oha ya oha ya. La bırak. Açık büfe sanki. Adam bak ya. Şunu bir alsana sen. Bir git. Oha ya, hiç acıması yok ha bunun. Acıması yok. Oha. Nerede lan bu? Aha. Lan kaçırdık. Şu. Hı. Oo. Yok abi yok bu. Nerede lan bu? Üstüme zıplayacak biliyorum. Al lan şunu. Nerede bu? Oo, dellendi bu, kafayı yedi. Yerleri kırmaya başladı. Ah! Yemin ederim elimden mouse fırladı. <laughs> Korktum. <laughs> Öyle böyle değil ya. Elim ayağım titriyor şu an. Abi ben anlamadım. Nasıl vuracağız biz bunu?
Gotta find a way to stop it.
Nasıl ama nasıl?
Ha?
I'm gonna kill you!
Al lan. Şerefsiz seni. Nasıl vurdu ama? <laughs>
Suck it!
Vallahi bacımız sinirlendi. Bacımı sinirlendirmeyecektin. İt, köpek. Delilendi kız. <laughs> Carlos.
Carlos, you still there? Oh, come on. You're gonna crap out on me now?
Carlos yok.
God damn it.
Yaşıyor olabilir mi lan hala bu? Var mı etrafta kalan bir şey yok. Şöyle sakin sakin kenardan kenara. Kenarda kıyıdan. Bak hala bu zilli de de kaşınıyor ya. Vallahi bu da kaşınıyor ya. Yani gidiyor elinin üstünden. Vallahi kalkacak gibi. Kalktı. Ah, tabancayla. Heh. Süper. Oo. Of. Vallahi sen benden bir parça alırsan ben senden dedi. Koca parça alırım ama kahretsin. Virüs bulaştırdı. Vallahi kıza zehrini akıttı. Ya yine mi bu şerefsiz ya? Artık şüphelenmeye başladım. Bu imle mi yönetiyor? Ne yapıyor bu yaratı?
Big fake news.
Surata bak ya. <laughs> Ne biçim gülüyor ya. Gitti. Yaklaşık yarım gün sonra. Yuh. Aha. Geldi bizim yine Carlos.
Jill!
Geç kaldın oğlum. Nemesis kızı yedi vallahi. Kirletti kızı.
Damn it.
Kirlendi.
Tyrell, do you copy?
What's going on?
Jill's been infected. I... I'm taking her to the hospital. Maybe Doctor Bard can save her.
All right, I'll meet you there.
Oh. Oh.
You hang in there, Super Cop. I got you.
Sık dişini. beş dakikada halledecek. <laughs> Ya, ya var ya. Hadi oğlum. Kız gidici. Yatır hemen. Yatır yatağa. Yatır. Kızcağız dinlensin.
Fight it, Jill.
Tamam. Fazla şey yapmaya gerek yok. Bu saatte
I'm gonna get you the vaccine.
zaten panzerden başka ne vereceksin oğlum ya?
You're gonna be okay. I promise.
İnşallah inşallah. Ben de ben de öyle istiyorum.
Tyrell, where's Bard now?
Gotta be the lab in the back. Stay frosty, I'm on my way.
Copy.
Tamam. Hadi gel.
I'll go on ahead.
Vallahi ses mes geliyor mu? Bak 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 bak. Kanat da görmüyor. Gözü yok ya. Gözünü açayım mı senin? Allah sana flash. Ha, tavanda asılı kaldı. <laughs> Tavanda asılı kaldı şerefsiz. Bir ses mi var? Ee, nereye? Çok kalabalık lan bura.
Welcome to the office of Doctor Nathaniel Bard. Please state your business clearly into the intercom.
Doctor Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door.
No voice match found.
A voice match?
Ee, voice match.
What kind of sci-fi bullshit is this?
Oğlum ne sandınız lan adam? <laughs> Çok önemli bir doktor. Böyle boş bir odaya girer mi? Oo, oo. Parti var burada. Parti. Party time. Bu kırabilir mi acaba kapıyı? Öyle görünüyor. Kırdı kıracak. Kırdı kıracak. Beni bekliyor. Burada kapalı. Senin ananı avradını. Her yer mahvolmuş la. Yaşıyor mu? Eyvah. Vallahi bir licker sesi aldım ama.
Uf! Ya sen nereden çıktın ya? Altıma sıçacağım resmen ya. Gel gel. Al. Ölmüşler. Hadi bakayım. Bu ne lan? Doktor da gitmiş. Doktor gittiyse hepsi gider. Kart yok. Kasayı açamayacağız. Burada iş yok. Burada bize ekmek yok. Büyük ihtimal şu açmamıza yarayacak. Anahtar buraya. Evet. Ee, bura ne? Oo, burada neler yaşanmış ya. Ah! Siktir. Abi git. Ee, hiçbir şey yok burada. Bunun için mi girdik diyeceğim. Yok, var gibi. Hah. Kimlik kartı nihayet. Oha! Lan oo! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Uyuyor muydunuz burada hepiniz? Aha. Abo. Oo. Of. Bu ne lan böyle Predator gibi la. Değişik bir şey, şuna bak. Bu bizi tek lokmada yutar lan. Al lan. Pislik. Tek git.
Jesus Christ!
Ya güç koş. Çok pis sesler geliyor da dur bakalım hayırlısı. Hakkımızda hayırlısı Carlos. Hadi bakayım Carlos. Bizi ne bekliyor diyecektim. Bizi fena şeyler bekliyor Carlos. Ya bu ne la? Sağa bakarken camı kırıp gelebilir mi acaba ya? İnşallah gelemez.
İçeride. Sesi geliyor. Ah! Adama bak, beni kapıda karşılıyor. Aha bir tane daha var. Saldır Carlos, saldır. Baskın yap. Var mı başka? Yok. Geberiyor. Şerefsiz, onun sesiymiş. Hadi be kaset hadi. Ah çok şükür. Hadi Carlos hadi. Koş oğlum koş. Hadi Carlos. Atla koçum benim. Rambo'sun sen hadi. Adama fazla gaz verdik. Her yeri yıkıp geçiyormuş. Hadi yavrum hadi koçum. Ben bildim ya. Eninde sonunda burayı kıracaklar abi. Gelecekler. Bu ne? Hep mermi, hep mermi. Başka ne var? Başka bir şey yok. Var mı lan? Evet şurada varmış. Kayıp eşyalar bürosu sanki. Kayıp eşya bilmem ne. Şuradan şey.
All I wanted to know was what the documents were doing in your office in the first place.
Hmm.
Who do you think you're talking to? I'm goddamn Nathaniel Bard.
Aha. Adamın sesi. Tanıyacak.
I'm the best biologist you'll ever meet, you bedpan-changing waste of a nursing degree. Of course I have connections higher up. Of course the military consults with me on projects beyond your comp.
Orada bir ses var ama. Doktor. Doktor.
Bard.
Doktor. Doktor civanım doktor ölmüş.
Tyrell. Bard's dead. He's been shot.
Gitti.
Shit. And the vaccine?
I'm looking.
Bilmiyorum.
Well, look harder. There's gotta be a computer, right?
Yemek davetiyesi. Vay. <laughs> Adamı yemişler vallahi.
Tuhaf. Anlamadım.
This is V R C Chief Nathaniel Bard, September twenty-ninth, eleven P M I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray by making this recording and bringing the truth to light that I can restore some small shred of honor to my name.
Dünyada kim kaldı oğlum? Ne onurundan bahsediyorsun? Kimi kurtaracaksın?
All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-virus.
Evet. Resident Evil filminde de öyleydi.
My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus.
Biri bilerek atmıştı. O da Nikola'ydı.
And they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground.
Niyetleri silah. Başka bir şey değil abi.
But those sons of bitches at the board, they want to destroy it.
Doktor hiç yakışmıyor sana.
They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. Now, I'm not a fool. I know they don't want me to...
Gitti. Son kayıt. Ölmeden önceki son <laughs> kayıt.
God, Jill knew all along. And she trusted me anyway.
Kız sağlam oğlum. Ama senin suçun yok. Carlos sen seni kandırıyorlar Carlos.
Is it here?
Büyük ihtimal buradadır. Bak. Panzehir örneği. Hmm.
All right, Jill. Hang tight.
Olmaz ki.